Amin.
Yengenin çenesinden kurtulmanın en güzel yolu dua etmek.
Bu sefer konuşmasam neden konuşmadın dersin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi.
Kız görevi geldi hocam, bir ara ver. Tamam.
Ya Rabbi şu an dinleyen, izleyen bütün kardeşlerimize Ya Rabbi.
Amin.
Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler ver Ya Rabbi. Şu an izleyen, dinleyen bütün kardeşlerimize Ya Rabbi iki can saadeti ver. Her ne muratları varsa ikram eyle.
Hadi.
Dara sıkıntıya, meşakkate koyma Ya Rabbi. Cansu Hanım'ın okumuş olduğu kırk bir Vakıa suresini kabul eyle. Evi olmayan tüm kardeşlerimize hayırlı ev nasip et Ya Rabbi.
Araba da araya sıkıştır hocam.
Mutlu, huzurlu, mesut, bahtiyar, ağız tadıyla yaşayacakları güzel bir ev nasip et Ya Rabbi.
Amin hocam. Arabayı da araya sıkıştır hocam.
Binek arabası olmayan, binek araba isteyen Ya Rabbi bütün kardeşlerimize hayırlısından masrafsız, kazasız, belasız, mutlu mesut